Yunanistan hukuksuz, pervasız geri itmeleriyle Ege'yi bir mülteci mezarlığına çevirmektedir.
Mültecilerin botlarını patlatan ve geri iten Yunanistan'ın pişkinliği yine gündem oldu.
Yunanistan'daki siyasetçilerin bir kompleksi var. Biz hiç öyle bir kompleks içine girmedik. Her gün Türkiye'ye saldırmazlarsa sanki kendi halklarını memnun edemeyecekler. Öyle bir kompleks içindeler. Bu aşağı, aslında aşağılık kompleksinin bir yansıması.
Miçotakis resmen tüm suçu Türkiye'ye yıkmaya kalktı.
Hukuk bizim yanımızda.
Με το μέρος μας τη δύναμη της νομιμότητας και των επιχειρημάτων μας.
Argümanlarımızın haklılığından eminiz. Bu yüzden bir gece ansızın adalarımıza gelmeyi planlayanlardan gündüz gözüyle adalet ve gerçek gücün kimin tarafında olduğunun belli olduğu zaman gelmelerini bekliyoruz.
Γι' αυτό και περιμένουμε όσους απειλούν ότι τάχα θα έρθουν ξαφνικά κάποιο βράδυ στα νησιά μας.
Şimdi gelin detaylara yakından bakalım. Mültecilere yönelik işlediği insanlık suçlarıyla gündeme gelen Yunanistan'ın Başbakanı Miçotakis'e Erdoğan, Birleşmiş Milletler toplantısında tepki göstermişti.
Yunanistan hukuksuz, pervasız geri itmeleriyle Ege'yi bir mülteci mezarlığına çevirmektedir.
Miçotakis ise bu konuşmanın ardından Türkiye'ye küstah bir suçlamada bulundu. Miçotakis, ülkesinin insanlık dışı muamelelerini görmezden gelerek Türkiye'yi sorumlu tuttu. Erdoğan'ın bu konuşması sonrasında Bloomberg'e röportaj veren Miçotakis, Yunanistan'ı göç konusunda insanlığa karşı suçlar işlemekle suçlamak akıl almaz bir şey ifadesini kullandı. Geçen sene bir Hollandalı gazeteci Miçotakis'e mülteciler konusunda yalan söylediğini söylemiş ve yüzüne karşı şu ifadeleri kullanmıştı.
Prime Minister Mitsotakis, when at last will you stop lying? Lying about the pushbacks, lying about what's happening with the refugees in Greece.
Miçotakis, Birleşmiş Milletler ve Avrupa Birliği'nin Yunanistan'ın suçlarını ortaya döken sayısız raporlarına rağmen Ege Denizi'nde mültecilerin yaşadığı insanlık suçundan Türkiye'yi sorumlu tuttu. Ülkesinin zor durumdaki göçmenlere el uzattığını öne sürerek adeta insanların aklıyla alay etti.
There has been overwhelming evidence, and you keep denying and lying. This is like narcissistic abuse. Why are you not honest?
Yunanistan'ın Birleşmiş Milletler raporlarında da ortaya çıkan mültecilere yönelik insanlık dışı muamelelerini görmezden gelen Miçotakis, denizde tehlikede olan on binlerce mülteciyi kurtardık iddiasında bulundu. Miçotakis, Yunanistan'ın yükümlülüğü olduğu üzere sınırlarını koruduğunu ve aynı zamanda temel insan haklarına saygı duyduğunu öne sürdü.
Miçotakis, Türkiye'nin göçmenleri silah olarak kullandığını öne sürerek onları cesaretlendirmeye çalışıyorlar. Yunanistan sınırına gönderiyorlar. Avrupa'ya itmeye çalışıyorlar diye konuştu. Yunanistan'ın Ege Denizi ve Doğu Akdeniz'deki mültecilere yönelik vahşi muameleleri herkes tarafından bilinen bir gerçek. Yunan güvenlik güçleri birçok kez mültecilerin üzerindeki değerli eşyaları alarak onları denizin derinliğine terk etti. Hamile ve çocuk dinlemeden Yunan güçler mültecilerin ellerini kelepçeleyip denize atıyor. Daha önce Türkiye, on dokuz düzensiz göçmenin Türkiye-Yunanistan sınırında donarak hayatını kaybettiğini duyurmuş, haber dünyayı ayağa kaldırmıştı. Birleşmiş Milletler bu görüntüler karşısında şok olduk ve derin üzüntü duyduk. Yunanistan-Türkiye sınırında insanların öldüğüne dair bize ulaşan raporlar var açıklamasında bulunmuştu. Yunan Katimerini gazetesi Erdoğan'ın konuşmasını skandal bir manşetle okurlarına duyurdu. Erdoğan, Yunanistan'a saldırmak için Birleşmiş Milletleri kullandı. Başlıklı haberde şu ifadelere yer verildi. Yunanistan'ın Ege'yi göçmenler için mezarlığa çevirdiğini söyleyen Erdoğan, Atina'nın yasa dışı geri itmeleriyle Ege'de göçmenlere yönelik şiddeti arttırdığını belirtti. Erdoğan, Yunanistan'ın insanlık dışı geri itmelerin yanı sıra Müslüman toplumuna karşı siyasi baskı ve ayrımcılık politikası izlediğini de belirtti. Tanea ise Erdoğan, Ege'yi ateşe vermeye hazır başlıklı haberinde Türk Cumhurbaşkanı özellikle mülteci konusuna yatırım yapmayı tercih etti yorumuna yer verdi. Haberde Erdoğan'ın Yunanistan Ege'yi mülteci mezarlığına dönüştürüyor sözlerine de yer verildi. C N N Greece'de Erdoğan'ın Yunanistan'ı insanlık suçlarıyla itham edilen konuma getirmeye çalıştığını yazdı. Gazete, Atina'nın Erdoğan'ın konuşmasına yanıt verdiğini belirtti. Bir başka Yunan gazetesi To Vima, Erdoğan Birleşmiş Milletler'de Yunanistan'ı katil bir devlet olarak sunuyor başlığıyla çıktı. El Cezire, dünya liderleri Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na hitap ediyor başlıklı haberinde Erdoğan'ın açıklamalarına da yer verdi. Erdoğan, Ankara'nın ihtilafı çözme konusundaki rolü ve Birleşmiş Milletler reformuna destek çağrısında bulundu denilen haberde şu ifadelere yer verildi. Erdoğan, Birleşmiş Milletler karargahında dünya liderlerine Ukrayna'daki savaş için barışçıl bir çözüme ihtiyaç duyulduğu konusunda çağrı yaptı. C N B C, Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le bağları koparmayan bir avuç dünya liderinden biri yorumuyla Erdoğan'ın iki ülke arasındaki diplomatik temaslardaki önemine dikkat çekti. Haberde, Türk lider Zaporijya nükleer santralini güvence altına almak için Moskova ve Kiev arasında arabuluculuk yapmayı teklif ediyor.
Denildi. Alman Tagesschau gazetesi Erdoğan'dan Yunanistan'a ağır eleştiri başlıklı haberinde şu ifadelere yer verdi. Türkiye, Yunanistan'ı bir kez daha mültecileri yasa dışı olarak geri itmekle suçladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmada Atina'nın Ege'yi mülteci mezarlığına çevirdiğini söyledi. Brüksel merkezli Avrupa Sığınmacılar ve Sürgünler Konseyi'nin sitesinde yayımlanan Geri İtme Uygulamaları raporunda Morales, mülteci ve göçmenleri geri itmenin Avrupa ülkelerinde fiili devlet politikası haline geldiğini ve uluslararası kuruluşların uyarılarına rağmen bu uygulamanın devam ettiğini belirtti. Morales, bu tür uygulamaların üzerini örtmeye yönelik teşebbüsler karşısında uluslararası camiayı uyardı. Raporda Avrupa ülkelerinden Yunanistan, Estonya, Finlandiya, İngiltere ve Fransa'nın deniz yoluyla ülkelerine geçmeye çalışan göçmenleri geri yollamaya yönelik uygulamaları ele alınırken, Avrupa'nın dışında Güney Kıbrıs Rum Yönetimi ve Dominik Cumhuriyeti'nin geri itmeleri incelendi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na katılmak için gittiği Amerika'nın New York kentindeki Türk evinde gazetecilerle yaptığı söyleşide Yunanistan'a sert tepki gösterdi.
Yunanistan hukuksuz, pervasız geri itmeleriyle Ege'yi bir mülteci mezarlığına çevirmektedir.
Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias'ın İstanbul'da bir dönem sayıları yüz bini geçen Rum topluluğu bugün nasıl beş binin altına düşüyor, önce bunu anlatsınlar ithamına yanıt veren Erdoğan, Yunan Dışişleri Bakanı'yla ilgili olarak çok fazla söyleyecek sözüm olamaz. Benim muhatabım değil, o konuşacaksa bizim Mevlüt Bey'le görüşsün, onunla konuşsun, dedi. Yunan Bakan'ın iddialarını sert bir dille yalanlayan Erdoğan, bunlar uzayda dolaşıyor. Bizim her zaman için kapımız açık, vatandaşlık da veririz. Biz kendi dönemimiz içinde hiçbir Rum'u ülkemizden sürmedik. Ama onların şu anda Batı Trakya'da bizim vatandaşlarımıza, soydaşlarımıza yaptıkları zulmün haddi hesabı yok, diye konuştu.